Üç gün kaldı efendim.
Üç gün kaldı. Sizin aracınız kimdi?
Bizim aracımızın kim olduğunu bilmiyorum. Ben şimdi ablacığım benim akrabamın evine geldim. Gelinimiz yanımızda. Bunlar gittiler geldiler. Amcası mıdır, dayısı mıdır, o Yaşar dediğiniz kişi hepsi yani size detaylı olaraktan bilgi verecek kişiyi veriyorum ablacığım.
Seninki de mi Yaşar'dı? Seninki de mi Yaşar'dı?
Evet, dayısı Yaşar.
Ha, dayısı Yaşar değil mi?
Evet.
Yani dayım diye birini tanıtıyor yani. Bu kız on bir ay önce evden kaçmış.
Evet, evet. Hatta videosu, videosu falan da var. Para alırken videosu, videosu var.
Atar mısınız bana onu? Bu arada şimdi bir önceki dolandırılan Arslan Bey fotoğraf göndermiş. Bir verelim onu. Diyorlar ki kıyafeti bile aynı. Heh. İşte bak bizdeki kıyafetle aynı kızı.
Evet, aynı.
Yeni bir milli gelinimiz daha çıktı ortaya. Hayırlı olsun.
Ama ama yazık ya. Gerçekten yazık yani. İşte ben. Bu da senin kız işte.
Milli gelin.
Kazağınla gelmiş sana. Aynı kazakla değil miydi senin yanında?
Evet.
İşte onlardan aldığı kazakla sana gelmiş. Zaten geçen ama bir önceki ayda şey de gelmiş. Burhan Bey sizin elinizde de başlık parası görüntüleri mi var? Pazarlığı.
Evet.
Pardon da bu başlık parası neye göre belirleniyor?
Ablacığım ben tam detayını bilmiyorum. Ben sadece dediler ki kız bulduk, kız almaya gidiyoruz dediler. Şimdi bu Safet abimin kardeşi yanımda. Detaylı olarak ben sizi bilgilendirsin ablacığım. Ona veriyorum kendimi.
Alo, günaydın.
Alo. Günaydın ablacığım.
Ee, yirmi beş bin lira mı başlık parası verdiniz siz de? Alo.
Alo.
Heh, duyuyor musunuz beni?
Alo.
Ben sizi duyuyorum.
Merhaba.
Merhaba. Kim dolandırıldı? Siz mi dolandırıldınız?
Evet. Evet.
Ha, kaç yaşındasınız siz?
Ben otuz bir.
otuz bir.
Evet, ismimi vermek istemiyorum ama.
Tamam verme. Kaç gün kaldı kız senin yanında?
Benim yanımda hiç kalmadı. Ee, sadece e, beni oraya getiren Recep Savaşçı Ahmet Piricoğlu.
Hı. E, kime verdiniz peki parayı?
Ee, kızın ismi ise efendim?
Kime verdiniz parayı?
Amcası Sedat Çakır'a.
Hmm.
Bu sefer de amca çıktı.
Bu sefer de bu da amca.
Evet.
Amca işi organize eden kişi.
Ya bence kimine amca kimine dayı diyorlar.
İşi organize eden kişi.
Ya yazık ya, kız evden kaçmış, kim bilir kime diye kaçmış. Bak yine söylüyorum işte o kız da onu oradan oraya dolandırılıyor yani.
Vallahi evden kaçması bile şüpheli bir bilgi.
E peki nasıl kız sizin eve gelmeden siz yirmi beş bin lira dolandırıldınız?
Yani yirmi beş değil abla, üç. on beş bin lira nakit, bilezik, bir tane yüzük.
on beş nakit, bir tane bilezik.
Bir de yüzük.
Bir tane yüzük.
Ha, kaç lira tuttu?
Valla şimdi beş beş bin lira yüzük, şey bilezik, bin yedi yüz lira yüzük tuttu.
Ha. Ha. altı bin, altı bin yedi yüz yani yirmi bir bin yedi yüz lira.
on beş bin lirada nakit.
Hiç yanına bile gelmemiş.
Evet ama ama e, beni oraya getiren Ahmet Piriçoğlu, Recep Savaşçı.
Heh.
E, kızın amcası Sedat Çakır'la işbirliği yapan bunlar.
Tabii canım ya, birisi birisiyle işbirliği yapmadan nereden getirecek böyle? Tarladan mı yetişiyor bu evlenecek kızlar?
Ben dolan ben dolandırıldığımı anladım zaten, vazgeçtim işten. Verdiğim parayı geri istedim, vermediler.
Rami Bey'in dediği gibi işte üzerine bir gazoz iç diyor. Fakat şu var, yani elinizde benzer aynı kişiye ait e, fotoğraflar var. Şimdi bu fotoğraflarla beraber birlikte savcılığa yapacağınız başvuru bu dolandırıcıların tutuklanmasına vesile olur. İyi ki geldin. Şu anda da birinin yanında olabilir. Yani şu anda bizi izleyen birinin yanında da olabilir bu kız.
Tabii devam ediyordur bu canım. Şimdi her, şu anda belki bizi izlerken de bir başka kişinin evinde.
Aynen olabilir.
Evet. Başka bir yerde gelin o. Sizin bu kadar para vermenize rağmen evinize niye gelmedi? Dışarıda mı bu pazarlığı yaptınız?
Efendim?
Niye evine gelmedi diyor. Niye hiç gelmedi sizin eve diyor.
Geldi, İstanbul'da dayımın, dayımın yanında kalıyordum ben. Geldi, e, eve geldi.
He.
Eşyaya baktık. E, düğün gününü, dü, düğün gününü falan kararlaştırdık.
Beğenmedi mi?
Ondan sonra dolandırıcı olduklarını anladım ben.
Hı.
Sürekli para istediler.
He. O erken uyanıp siz gönderdiniz yani.
Efendim?
Erken uyanıp siz gönderdiniz yani kızı.
Aynen.
O yüzden de yirmi bir bin lirayla kalmış.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.